Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Osman. Bugün sizlerle beraber nasıl arkadaşlar sesten dolayı özür dilerim. Arkadaşlar bugün sizlerle nasıl Pokemon Go'da ne yapılır? Nasıl GPS hack tek programla ve tek APK ile yapılır onu göstereceğim. Önce Nox Setup'ı kuruyorsunuz beyler. Bu değil, bir dakika. Verilenler değiştirme tarihinden. Arkadaşlar kusura bakmayın. Her neyse işte Pokemon'lu olanı ne yaptı? Pokemon'lu olanı. Bu arada KP aman Bandicam'i cracklemeye falan çalıştım, yapamadım. Ondan sonra bir yerden küçük küçük bir fiyata yapmayı denedim. Oldu arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım buradan. Arkadaşlar buradan dediğim gibi Nox Setup EN Pokemon. Ben şundakini eski yanlış olmuş bura. Şu Pokemon'lu olan olacak. Tamam, bunu indireceksiniz arkadaşlar. Pokemon'lu olanı. Pokemon için özel yapılmış gibi bir şey denebilir. Çünkü içinde her şey var. Bunu kuruyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra sizin önünüze yani şu gelecek. Tamam. Bakın hatta özel buradan gösteriyor. Şu dolacak beyler, altta %100'e kadar dolacak o setup'u yaptıktan sonra. BlueStacks'te hiç uğraşmayın. BlueStacks'te 5-6 tane APK ve bir sürü emek gerekiyor. Ha, ben yaptım, olmadı BlueStacks'te. Evet arkadaşlar, şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Ayarlara geliyoruz. Buradan root off yazıyor. Bunu root on yapıyoruz. Advanced. Buradan low yazıyorum. Arkadaşlar benim tercihim 4 GB RAM olanlar low. 8 olanlar middle, high, 16 olanlar high'da oynasın. 1 ya da 2 RAM olanlar da şöyle yapıp 1 ya da 2 GB RAM olanlar da gösterdiğimi yapsınlar arkadaşlar. Şuraya basıp şuradan değiştirsinler. Ben şöyle oynayacağım. Videoda var. Yoksa 8 GB ama böyle de oynayabilirsiniz. Hatta oynayın derim. Bu arada mesela diyelim ki 8 GB RAM'iniz var ama GPU'nuz 2 var. GPU'yu buradan yine şey yapabilirsiniz. 2536 yapıp GPU'yu 1'e düşürebilirsiniz. Ona göre kendiniz ayarlarsınız beyler. Çözünürlüğünüzü yazın. Tabletten çıkartmayın oraya. Arkadaşlar burayı bir şey yapmanıza gerek yok ama isterseniz model ve şeyde seçebilirsiniz. Ben yapmayacağım. O kadar karıştırmaya gerek yok işi. Buradan Virtual Buttons'u seçin. Save Change deyin. Restart Now deyin. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi restartlaması lazım.
Şimdi restartlamasını bekleyeceğiz. Tamam. Beyler bu arada her işine yarayan bir like atarsa beni çok mutlu etmiş olursunuz. İnşallah çok izlenir, çok like gelir. Cidden bayağı emek veriyorum çünkü yapmak için. İsterseniz yorumlara yazın. Hayır hayır hayır, böyle değil, yanlış yaptım. Basmayın zaten ona. Sonra arkadaşlar buradan APK yükleyiciden iCloud deyin buradan. Pokemon'un şeyini, APK'sını yükleyin işte. Ben size alttan linklerini vereceğim zaten. Pokemon Go'nun böyle APK'sını aç deyin. O kendi yükleyecektir. Şu an buraya geldi. Arkadaşlar Pokemon'u asla sakın açmayın şu an. Şu anlık açmayın. Şuradan location ayarlayın. Location settings'ten ben şu an bir yer biliyor, yani bir yerdeyim. Tam ortasına geçiyorsunuz. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane lure var. Tam karelerle dörtlü lure yapıyorlar her zaman. Günün 16 saatinde, belki 12 saatinde hep, yani ben her oynayışımda orada oynuyorum. Oranın yerini de size göstereyim. Arkadaşlar buraya şu üst tarafa, ben en son buradaydım. Arka WASD ile yürüyebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Ama sadece Pokemon Go'ya özelini indirirseniz. Sonra buraya arkadaşlar Göztepe. Göztepe. Evet arkadaşlar, geldim buraya Göztepe. 60. Yıl Parkı yazıyoruz. Gikot diyoruz. Ve yakınlaşıyoruz. Arkadaşlar dörtlü kareli lure'un olduğu yeri göstereceğim şimdi sizlere. Şu çıkıntının şurası zaten yürüyebiliyorsunuz. Yanlış koyduysanız sıkıntı hiç yok. Ben de dikkat etmeyeyim o kadar. Buraya koyun gitsin. Okey deyin arkadaşlar. Sonra Pokemon Go'ya girin. Şöyle yapalım. Hatta buradan biz şöyle yapalım. Daha güzel olur. The Pokemon Company Niantic. Tamam. Bu beyaz ekran normal. Tamam, burada giriyor. Arkadaşlar şu uyarı benim çok hoşuma gidiyor. Hani buraya bakarken önünüze bir şey çıkabilir. Araba falan. Siz de dikkatli olun lütfen yolda giderken. Ben şu an gidemeyenler için falan diye çekiyorum. Bunda böyle oynayıp oynayıp da sonra evden başlarsanız cidden öbür adamlara haksızlık olur. 10 level'da 160 Pokemon'la böyle eşek gibi başlarsanız öbür adamlara cidden rahatsızlık verirsiniz. Burada kasıp evinizde başlayabiliyorsunuz. Böyle onu da söyleyeyim. Mesela burada kastım kastım, sonra evden bu hesabı açtım. Evin orada gözüküyor. Az önce ben video fail oldu. Çekiyordum. Buraları falan toplamıştım. Hep yürüyerek göstermiştim arkadaşlar. Bakın burada her saniye Pokemon burada doğar arkadaşlar. Merak etmeyin. Oha, güzel. Güzel Pokemon çıkmıştı. Şöyle şuna döndüre döndüre atalım. Lan olmadı. Beceremedim. Neyse şöyle atalım beyler. Nice dedi. Ve yakalıyor yani normal, bir tane göstereceğim videoyu çok uzatmamak uğruna.
Tamam, kilitledik Gotcha. Ve yükleyebilirsiniz. Registered to Pokédex. Bu yan hesap olduğu için yeni yani. Şöyle kabul et diyoruz. Burada şu anda bir de şunu yakalamak istedim. Bu çok hayvani bir şeye benziyor. Raticate. Ratata'nın şey gelişmiş hali. Bildiğiniz gibi abi çok kötü oldu. Neyse şöyle direkt yakalayalım. Pocket Top'tan kaçar gibi geldi. Pokeball'dan. Ve kaçmadı, hayret. 3 kere sallandığında üçüncüde, ama ikincide kaçmadıysa üçüncüde sallanıyorsa eğer demektir ki kaçmadı. Sorun yok. Rattata bile yakalayamamışız ya. Neyse, Magikarp falan var. Ben size yürüme olayını göstereyim. Arkadaşlar W şu kırmızı yön. S kırmızı yönün arkası. D sağ taraf, A sol taraf. Yani şu kırmızı yönü geri sağ taraf sol taraf. Mesela şöyle ise W'ye bastığınızda buraya gitmiyor. Yani şu an W'yu mesela bu taraf olarak algılıyor. Mesela size şunu göstermek istiyorum. Mesela şuraya gidelim eğer çünkü şöyle de olabiliyor. Bazı programlar öyle yapabiliyor. Yürüme var ama siz hala burada gözüküyor. Buraya gidiyorsunuz, basıyorsunuz, alamıyorsunuz. Hani burada gözüküyor ama sadece animasyonda yürüme. Hani kandırmak için yapılıyor bazıları. Şuradaki üçlü yere gidip oradakini alacağım sizlerin gözü önünde. Gym de var orada. Şu an W'ye basıyorum arkadaşlar. Sadece W'ye basıyorum. Zaten gerçekte olsa şu an büyük ihtimal evlerin çatısına tırmanıp tırmanıp aynı hızla dümdüz gitmem lazımdı. Ki şu an W, A ile falan şu an evlerin içinden gidiyorum. Hani öyle diyeyim size. Şöyle şunların ortasında duralım. Bakalım alabiliyor muyuz? Dolphin yapısı. Alabiliyorduk. Ha aynen, bakın alabiliyoruz arkadaşlar. Hani sorun yok. Bazen biraz geç veriyor. O normalde de geç veriyor. Apartman süsleme mi? Oha. Bu apartman süslemeden bayağı Pokeball çıktı. Tamamdır arkadaşlar, görmüş olduğunuz her şeyi her yerde yapabiliyoruz. Şöyle de 5 level olmadın diyecek. Normalde böyle gymlerde savaşabiliyorsunuz ama mesela gelip de location'dan 5 mi olduk lan? Ha, 4 yeni olduk. Tam location'dan gelip şuraya basarsanız ve git derseniz arkadaşlar orada nasıl oluyor size söyleyeyim. Böyle bunları toplayamıyorsunuz. Poke topuna attıktan sonra Pokemon direkt kaçıyor ve yok oluyor. Yani onun için gitmeyin. Oyununuz berbat olur. Böyle bir yer seçin. Mesela burayı seçin. W'de uzaklaşın, gezin, gidin. Ama WASD ile mesela şöyle de yapabilirsiniz. Ben neredeyim? Buradayım. Değil mi?
Ben şu an neredeyim? Buradayım. Şuraya gidip okey desem direkt bizim karakter oraya doğru gidiyor şu an. Siz görmüyorsunuz ama. Mesela şu an oraya gitti. Mesela şuraya seçip okey desem bizim karakter oraya doğru yürüyecek. Evet. Yani böyle, zaten böyle küçük küçük gidersiniz. Onun yerine WASD ile yaparsınız arkadaşlar. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi hackler arkadaşlar.